Merhaba çocuklar, ben Oyun Kutusu ekibinden Buse. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kutu kutu bilgiler öğreniyoruz. Neler neler de bugün kar nasıl oluşuyor bunu öğreneceğiz. Çocuklar, yerlerdeki su havanın soğumasıyla buharlaşır. Bu oluşan su buharları bulutlara doğru yükselir. Havaya doğru yükselen su buharları bulutlarda buz parçacıkları haline dönüşür. Bu buz parçacıkları birbirine yapışarak kar tanelerini oluşturur. Havada biriken buz taneleri havaların soğumasıyla bulutlardan aşağıya iner. Bu karlar eğer çok hızlı yağarsa yeryüzü bembeyaz olur. Kutu kutu bilgiler öğreniyoruz neler neler de bugün. Kar nasıl yağıyor bunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.